C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da yeni yıl mesajında iki bin on dördün kayıplarını andı. Soma, Ermenek'teki maden facialarını, Yırca'daki zeytin ağacı katliamını, babası tarafından naaşı çuvalda taşınan Küçük Muharrem'i, Berkin Elvan'ı altı yedi Ekim olaylarında hayatını kaybeden on altı yaşındaki Yasin Börü'yü, İstanbul'da Ok Meydanı'ndaki olaylar sırasında vurulan Uğur Kurt'u hatırlattı. iki bin on beşin eşiğinde sokaklar biber gazı kokuyor. Hırsızlık yapanlar ellerini kollarını sallayarak gezebiliyor. Gençler fikirlerini açıkladıkları için kovuşturmalara uğruyor diyen Kılıçdaroğlu, bugün Türkiye'nin boğuştuğu sorunlar yönetimin başarısızlığından kaynaklanıyor. Türkiye kendine yakışır bir yönetimi hak ediyor ifadelerine yer verdiği açıklamasında Edip Cansever'in bütün iyi kitapların sonunda sonunda soluğu sende olan yeni bir başlangıç vardır şiirini hatırlattı. iki bin on beş yılında yeni bir başlangıç yapalım, yeni bir sayfa açalım mesajıyla Haziran'daki genel seçimlere işaret etti. M H P lideri iki bin on dört yılının bitmesine, yepyeni bir senenin başlamasına yalnızca saatler kaldı. Türk milleti ve insanlık zorluklar içinde geçen bir yılı geride bıraktı sözleriyle başladığı mesajında AK Parti iktidarını hedef aldı. Türkiye'miz iki bin on dört yılında hiç olmadığı, hiç görülmediği kadar yorulmuş ve hırpalanmıştır diyen Bahçeli, geride kalan aylar göstermiştir ki ülkemiz çok kötü bir yönetimin baskı ve şantajı altında kıvranmıştır. AK Parti hükümeti milletimizle gönül ve mensubiyet bağını tamamıyla koparmıştır. Milli irade, haksızlığın, hukuksuzluğun, ilkesizliğin ve usulsüzlüğün kılıfı saklandığı kisvesi haline getirilmiştir dedi. iki bin on bir sonunda yapılan on yedi ve yirmi beş Aralık operasyonlarına ve yolsuzluk iddialarıyla paralel yapıyla mücadele başlığı altında hayata geçirilen düzenlemelere de tepki gösteren M H P lideri, yolsuzluk batağına saplanan, yozlaşma çukuruna düşen hükümet, doğruları çarpıtmak, adalet mekanizmasını çürütmek ve inkar ve yalan yoluna başvurmuştur. Rüşvetçiler korumaya alınmış, kaçakçılar, kasacılar, kutucular, vurguncular, yüzdeciler, havuzcular güvenceye kavuşturulmuştur. iki bin on dörtte adalet kaybetmiş, ahlaksız kazanmıştır demişti. İktidarın on yedi ve yirmi beş Aralık operasyonları için yaptığı yolsuzluk kılıfında darbe girişimi tanımına da şu ifadelerle tepki gösterdi M H P lideri. Esasen darbe hukuk insanlarına yapılmıştır. Gerçek darbe emniyet güçlerini, milli beka ve demokrasiyi hedeflemiştir. Millet evlatları bir yanda yırtık ayakkabı giyip sefalet ve mağduriyet yaşarken diğer yanda saraylar yaptırıp içine doluşanlar haksızlığın sembolü, vicdansızlığın numunesi olmuşlardır dedi.
Başta Soma ve Ermenek olmak üzere bir dilim ekmek uğruna yerin metrelerce altında hayatını kaybeden kardeşlerimizin acısını yüreğimizde duymayan, yasını kalben tutmayan kim varsa kolay yoldan kazanmanın, çalarak servet elde etmenin peşine takılmıştır diyen Bahçeli, Türkiye'nin adalet rayına tekrar oturması iki bin on beş yılında mutlaka sağlanmalı, rüşvet ve yolsuzluk çamuruna bulaşanlar adil ve bağımsız yargı önünde kesinlikle hesap vermelidir dedi. Bahçeli yazılı mesajında sert muhalefet ettiği çözüm sürecine de tepki gösterdi. iki bin on dört yılı bölücü terörün zirveye tırmandığı, ihanet sürecinin ve melanet müzakerelerin hız kazandığı kayıp bir dönem olarak hafızalarda kalacaktır diyen Bahçeli, hükümet P K K'ya ve bölücü çevrelere Türkiye'yi ikram etmek, milli varlığımızı ve kardeşliğimizi peşkeş çekmek için işbirlikçilerle beraber kuyruğa girmiştir dedi. Cizre olayları için de hükümetten gelen açıklamaları sert dille hedef aldı. Cizre'deki kamplaşmayı paralel yapılanmanın tezgahı olarak izah edenler aslında Türkiye'ye en büyük hüsranı yaşatan aciz ve teslimiyetçi zihniyettir dedi. Bahçeli yeni yıl mesajında dün Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda yapılan M G K toplantısını da toplantının yapıldığı salonda Atatürk resminin bulunmaması üzerinden eleştirdi. Bahçeli, Atatürk resmini asmadan toplanan M G K'nın gerçek ve hakiki gündemi sanaldır. Millet ve devlet menfaatiyle asla bağdaşmamaktadır. Beklentimiz Türk milletinin tavizkar ve terör sevdalısı iktidardan kurtulmasıdır ifadelerini kullandı. Ne acıdır ki kaçak ve karanlık sarayda Atatürk resmini asmadan toplanan M G K'nın gerçek ve hakiki gündemi sanaldır diyen Bahçeli, millet ve devlet menfaatiyle asla bağdaşmıyor bu durum dedi. Tartışma ile ilgili Cumhurbaşkanlığı kaynakları ise sarayda çalışmaların halen devam ettiğini ve Atatürk portresinin de salona asılacağını belirttiler.